için dua etmeye gayret edeceğiz. Buyurun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Yüce Allah'ım, hamdimizi, şükrümüzü ve niyazımızı sana arz ediyoruz. Senden başka gidecek kapımız, el açacak kimsemiz yok. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, şu cuma gününün şu mübarek vaktinde, fecrin aydınlığında el açtık, boyun büktük, rahmetine, mağfiretine, affına sığınıyoruz. Dualarımızı sana yöneltiyoruz. Dualarımızı estaizu billah, fetekabbeleha rabbuha bikabulin hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyleyerek en güzel şekilde kabul eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, biz sadece sana kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz. Senden başkasına boyun eğmekten, senden başkasına el açmaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme ya Rab. Ya Rabbel Alemin, Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya kadar yeryüzünü şereflendirmiş bütün kutlu nebilere, Kudüs'te ayak izleri olan bütün peygamberlere ve bilhassa Serveri Asfiya, Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, Sure-i Celileleri, tekbiratı, tesbihatı, dua ve niyazlarımızı kabullerin en güzeliyle makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarına, bilhassa son peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın aziz, latif, ruhu tayyibesini hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Mahzun ve masum gönülleri her türlü zulüm, bela ve musibetten muhafaza eyle. Zulme uğrayan mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma Allah'ım. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna, yerle bir edilen Gazze uğruna canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle. Onların ruhlarını şad eyle. Onları sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile, Bedir ve Uhud şehitleriyle beraber haşreyle. Cennet ve cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Bu kutsal dava uğrunda gaza edip yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bugün Filistin, Gazze ve Refah başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizleri de onlara yardımcı eyle. Kardeşlerimize nusretinle zaferler nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Rabbimiz, Müslümanlara zulmeden, mazlumların bedduasından sakınmayanları sana havale ediyoruz. Dini mübin İslam'ın düşmanlarını kahru perişan eyle Allah'ım. Dini mübin İslam'ın düşmanlarını, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanlarını, Hazreti Kur'an'ın düşmanlarını kahru perişan eyle Allah'ım. Dini mübin İslam'ın düşmanlarını, İslam'a düşmanlık edenlerini, Müslüman yavruları, kundaktaki bebekleri, yaşlı anneleri, teyzeleri, dedeleri katledenleri kahru perişan eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, her türlü fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret ihsan eyle Allah'ım. Düşmanlar topluluğuna bize karşı, onlara karşı bize yardım eyle. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e vahdet şuuru lütfeyle. Ülkemizin birlik ve beraberliği, huzur ve barışı için yurt içi ve yurt dışında mücadele eden kahraman ordumuzu, güvenlik mensuplarımızı havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Her türlü tehlike ve tuzaklardan muhafaza eyle Allah'ım. Birliğimizi ve beraberliğimizi, dirliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. İzzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harim ismetimizi çiğnetme ya Rab. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme ya Rab. Ezanlarımızı susturmak, şanlı bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi zalimin karşısında mazlumun yanında olmayı, iyiliği emredip kötülüğü engellemeyi, hakkın tarafını tutmayı, adalete ve merhamete çağırmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bütün mazlumlara ve bizlere rahmet, merhamet ve nusret eyle ya Rabbi. Şu mübarek gün ve şu mübarek vakit hürmetine ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü, mazlumların yurdu Gazze'yi zalimlerin, Siyonistlerin, kafirlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Ya Rab, miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara nasip eyle. Ümmet-i Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eyle Allah'ım. Evlerinden ve yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan bütün mazlum Müslümanlara kurtuluş nasip eyle Allah'ım. Mazlumların umudu aziz milletimizi, gariplerin yurdu cennet vatanımızı her türlü tehlikeden koru Allah'ım. Ey Rabbimiz, sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere karşı bize yardım eyle. Münafıklara karşı bize yardım eyle. Siyonistlere karşı bize yardım eyle. Zalimlere karşı bizlere yardım eyle. Azgın topluluklara karşı bizlere yardım eyle. Yüce dinimiz İslam'a bizleri hürmetkar ve hizmetkar eyle ya Rabbi. Gelip geçmiş olan bütün âbâ-i ecdadımıza rahmet eyle. Şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Cümle kardeşlerimizden razı ve hoşnut eyle. Ümmeti Muhammed'e güzel, salih ve hayırlı ibadetlerle güzel günler yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.